Herkese merhaba. Bugün tanıdığınız bir simayla, Nailcan'la uzun yol yapacağız. Gökçeada'ya gidiyoruz. Aslında bu yolculuğun bir sebebi var. Biz istiyorduk ki bir tane PCX bir de böyle yanına NMAX alalım. İşte küçük hacimle uzun yol nasıl yapılır? Bunu size gösterelim. Çünkü bize gelen soruların bir kısmı bununla ilgiliydi. Fakat Yamaha'da test motosikleti yoktu. O yüzden biz de yine Honda'ya gittik. Bize bir NC750 verdiler. İyi ki de aslında NC750 vermişler. Niye mi? Bak şimdi bak. Buradaki bagaja sırt çantamı koydum. İşte konfor selemi koydum. Arkaya bir şeyler bağladım. Depoyu önceden fullledim ki bunu böyle indir kaldır falan bayağı zor olacak. Depo burada biliyorsun. Depoyu önceden fullledim. O bize yetecek. Alet de az yakınca yetiyor. Burada arkada da çantada da malzemelerimiz var. Bunları böyle koyunca kamp malzemelerimizin %99'u burada duruyor. Nailcan'da da işte ıvır zıvır malzemeler var. Onun motoru da boş kaldı malum küçük hacim olduğu için. Onda da böyle çok ağır bir şey koymaya gerek yok. Sana ne koyduk? Bir sele şey koyduk. Bir göstersen onu.
Şöyle Air Max Rider'ın bu ufak motorlar PCX ya da işte scooterlar için, küçük scooterlar için ürettiği bir şey var. Çok hoş bu arada, birazcık deneyimledim ben buraya gelene kadar. Çok konforlu. Şey iyi oldu bu arada. Yani iki küçük motordan ziyade bir küçük bir büyük motor yan yana beraber uzun yol yapabilir mi?
Evet.
Güzel oldu.
Biz de merak ediyoruz bizi yolda neler bekliyor. Aşağı yukarı 300 kilometre civarı yolumuz var. Çok da gecikmeyelim. Hadi yola çıkalım. Biraz da yolda biz interkomları bağlayacağız. Size de bu sohbeti aktarmaya çalışacağız. Yolda konuşalım. Evet, aşağı yukarı 100 kilometre oldu. Şimdi beraber gidiyoruz. Şu el sabitleyici benim bayağı bir işime yaradı. Şu an beni bayağı rahatlattı. İşte koltukta sele konfor şeyi var, eklentisi var. O da gayet güzel. Fısır fısır gidiyoruz. Nail'i bilerek öne verdim çünkü Nail'in motosikleti küçük hacimde ve buna göre daha yavaş olduğu için tempoyu onun belirlemesi en azından onu biraz daha rahatlatıyor. Nail, nasıl hissediyorsun?
Muhteşem. <laughs> Beklemiyorlardı değil mi böyle bir şey?
Vallahi beklemiyorlar. Şimdi çift kayıt aldık. Umarım ses düzgün geliyordur.
Süper.
İlk defa böyle bir şey denedik ama bence güzel olmuştur.
Aynen.
Şimdi abi sende bir sele konfor ünitesi vardı. İlk defa denedik. Nasıl oldu? Bak şöyle geldim yanına.
Air Max Rider şöyle göstereyim. Acayip keyifli. Normalde zaten mini scooter böyle hani şehirli scooter NMAX, PCX vesaire kullananlar bilir. 80 kilometre 100 kilometre yaptıktan sonra böyle yavaştan artık hani popo alarm vermeye başlıyor. Ama şu anda ben gayet rahatım. Yaklaşık dediğin gibi bir 100 kilometre oldu. Çok keyifliyim. Kendimi çok iyi hissediyorum. Şöyle sağdan kaçalım. Bu arada sen de kullanmıştın zamanında bu Airhawk'u. Ben de bir ara denemiştim.
Evet.
Yaklaşık 3 sene önce bir uzun yol yaparken. Ondan daha başarılı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Çok keyifliyim şu anda. Hiç popomda böyle bir sızı, Tınlama, zırlama, ağrı vesaire hiçbir şey yok. Gayet işe yarıyormuş. İlk defa deniyorum bu arada.
Benim anladığım abi, sen şimdi hacim küçük, zorlamaya gerek yok. Yarım gaz civarı sen şu an 90 gibi gidiyorsun.
Yaklaşık evet.
Yani bu tempoyu tutturduğun zaman aslında motor da mutlu oluyor, sen de mutlu oluyorsun. Seni yormuyor çünkü.
Kesinlikle.
Ben de burada mutluyum. Benim yakıt tüketimim 3 litre abi.
Benimki de şu anda 2.7 litre. Yani NC yine bir <laughs> ilke imza atıyor. <laughs> Neredeyse bir scooter kadar yakarak yine konuşturuyor yani.
Ya zaten scooter gibi yakması lazım çünkü arkaya bayağı bir malzeme koyduk. Şimdi onu kaldıramam. Aynı depoyla gitmek zorundayız abi. Başka çaremiz yok şu anda.
Tahminimce gidecek ama ya bu yakıt sarfiyatıyla bence gidecek.
Daha bir diş inmedi abi. Şu an bence çok güzel.
Bende iki diş eksildi bile minnak depomdan. <laughs> Bakalım ben ne yapacağım. Herhalde Çanakkale'ye kadar götürmeyecek diye tahmin ediyorum.
Yok götürmez ama yakında bir yerde alırız. Tahmin şimdi şu an.
Alırız ya. Acelesi yok. Şu an zaten tatlı tatlı gidiyoruz. 2.7 de gayet başarılı bir değer benim için. Bir de birazcık rüzgar da yiyoruz. O da uzun yolda bu ufak aletleri birazcık etkiliyor tabii. İlla ki bir tık daha fazla gaz açman gerekebiliyor ama. Olsun, keyifli, güzel. Ya ben bu kadar böyle keyifli keyifli gideceğimizi tahmin etmiyordum yani. Ne yalan söyleyeyim Alişan. Bir ufak motor, bir büyük motor bana böyle nasıl diyeyim gözümde büyüyordu sanki bir tık. Ama ilk 100 kilometreyi de atlattım. Şu anda gayet rahatım. Herhalde bir 200-300 kilometre daha çok rahat atlatırım gibi hissediyorum.
Abi şöyle yani olay burada arkadaki adamın, yani büyük hacimli adamın seni zorlamaması. Sen psikolojik olarak şu anda rahat hissediyorsun. Ben bu olaya çok dikkat ediyorum. Seni hiçbir zaman darlamamaya çalışıyorum.
Evet.
Bir de bak şimdi mesela sollamaya çıkacağız. Ben sola geçtim. Önceden sana koruma çekiyorum burada dış tarafta. Her zaman seni kollayacak şekilde sürüyorum. Bu seni psikolojik olarak tabii ki rahatlatıyor. Malum küçük hacimdeysen böyle bunun gibi tırları falan sollarken işte otoyolda seyrederken sen bir iç şeride geçsene. İç tarafa doğru geç. Ha, tamam.
Hoppa.
Şimdi böyle süper. Yani bu formasyonda sürdüğün zaman sen de daha rahat hissediyorsun. Bir de şimdi sana yük de koymadık. Bu rüzgar da sana o yüzden çok koymuyor. Seni yüklemiş olsaydık bu rüzgar seni bayağı sallardı arkada çanta manta bir şey olmuş olsaydı.
Muhtemelen evet. Şu an iyiyiz.
Yani eğer bir küçük hacim bir büyük hacim motosikletle yol yapıyorsanız büyük olana yükleyin abi ne yüklüyorsanız. Zaten küçük olan hani çok fazla hızlı gidemediği için ona koyduğun her kilo aşırı derecede fark ediyor. Yani bende daha yer olsaydı senin bagajının altını da boşaltırdım mesela, buna doğru yüklerdim.
Ya bagajımın altında da zaten çok fazla bir şey yok. Kendim için ayırdığım birkaç tane kıyafetim, 3-5 parça özel eşyam onlar var. Geri kalan her şeyi zaten senin motora yükledik. NC'de maşallah. Yani mülteci kaçır utanmasa.
<laughs> Sorma. Oğlum bak daha bunun üstüne ben şimdi depo çantası falan da koymuş olsam, bunu böyle biliyorsun bağlanabiliyor. Normal sırt çantanı da bağlayabiliyorsun.
Aynen. Evet.
Ben gidip buna sırt çantamı falan üstüne de bağlasam bir çanta daha buraya koyardık yani rahat bir biçimde. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu NC muhteşem yani, yan çantamız yok şu anda. Ona rağmen Alacağımız her şeyi aldık aslında bakarsan. Yani çantada yok yok. Liqui Moly'nin şeylerini de aldık. Bu zincir yağdır, ıvırdı zıvırdı. Orada gerekebilecek her şeyi aldık. Bu arada uzun yola çıkmadan önce biz bir video yapmıştık yani uzun yolda yanımdan ayırmadım 10 ürün diye. Onunla alakalı ne varsa hepsini yanımıza aldık. Şu an bagajımızda her şeyden var. Hatta fazlası da var. Liqui Moly'nin yine bu shooter diye bir şey var. Yakıt katkısı. Yakıtı biraz daha stabilize ediyor. Ben şu anda motorun biraz daha pürüzsüz çalıştığını hissediyorum. Belki de yakıt tüketiminin birazcık daha düşmesini o sağlamış olabilir. Şu an gayet memnunum sürüşünden. NC birazcık daha sessiz şu anda.
2.6'ya düştüm ben de şu anda. 2.7 idim. 90'a sabitlediğimizde gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Normalde de ben bu motoru zaten günlük kullanımımda 2.7 civarı yaktırıyorum. Ama biliyorsun hani sürekli tem yapıp gidip geliyorum aslına bakarsan pek şehir içiyle de işim yok ama
Şuna duralım mı? Bir şey olmuş galiba. Dur bir.
hemen bir duralım bakalım. Dörtlerimizi yaktık.
Bir şey yok, iyisin. Eyvallah. Eyvallah. Devam et.
Hemen hızlan. Arkamızdan kamyon amcamız geliyor.
Devam et. Bir el yaptı çünkü bir şey oldu. Ben böyle bir...
Selam verir gibi oldu da ne olur ne olmaz. Dörtleri yakmış, iyi ki durduk. Belki de bir şey olabilirdi adama.
Tabii benzini falan bitmiştir.
Başına bir şey gelmiş olabilirdi.
Bir şey olmuş.
Ben hiç hayal etmezdim böyle küçük cc bir motosikletle uzun yol yapacağımı. Hiç düşünmemiştim açıkçası. Hatta bu yolculuğa başlarken de, başlamadan önce de daha doğrusu, bu dedim herhalde biraz beni zorlayacak, yoracak diye düşündüm. Ama şu ana kadar hiç öyle bir şey yaşamadım. Senden başka kimseyle de çıkmam böyle bir yola. <laughs> Onu da söyleyeyim.
Eyvallah. Eyvallah.
<laughs> Acayip keyifliyim yani. Değmeyin keyfime.
Ben de biraz yorulacağımızı düşünüyordum ama yani en azından ilk 100 kilometre şu an çok acısız ve rahat geçti. Ben 100 kilometre olduğunu bile anlamamıştım açıkçası. Yani biraz daha az gitmişizdir falan diye tahmin ediyorum ama 100 olmuş.
Ben de öyle tahmin ettim.
Şimdi saat 5'te feribotumuz var. Aa bak bende bir diş düştü bu arada.
Ha, iyi, süper sonunda.
5'te feribot var. Ona yetişeceğiz şimdi. Bakalım yetişebilirsek tabii ki.
Saat kaç şu anda? 2.50.
2.50 aynen.
14.50. 3'e 10 var bakalım. Bence yetişiriz diye tahmin ediyorum ama
Ya yetişiriz. Şimdi bundan sonra trafik yok zaten. Biz hep İstanbul trafiği bitirdi şeydeki. Silivri'ye kadar trafik var yazlıkçılar.
biraz.
Şimdi böyle 90 civarında oturursak dediğin gibi. Ben şimdi hesabımı aşağı yukarı yaptım. 90 civarında oturduğumuz zaman varıyoruz o saatlerde. Biraz da erken çıktık ya. Payımız var yani şu anda.
Yani çok da aslında erken çıkmadık. Şu kurala riayet ettik. Hani lafta kalmasın diye. Normalde daha erken çıkmak istiyorduk ama hep söylüyoruz ya, uyku çok önemli, uyku çok önemli. Mutlaka uykunuzu alın diye. Daha doğrusu Alişan sürekli söylüyor. Biz de bu kuralı bozmak istemedik açıkçası. Gerekirse geç gidelim dedik. Ama uykumuzu alalım dedik. Her ikimiz de işimizden gücümüzden artırıp 2 günlük bir kaçış planı yaptık. O yüzden aslında çok geç buluştuk Alişan'la.
Normalde saat 10 gibi yola çıkmış olmayı planlıyorduk ama biz evden çıktığımızda yanlış hatırlamıyorsam saat 12'ye geliyordu.
O evet 12'ye doğru geliyordu. Abi geç uyuduk, ne yapalım?
Ama uyuduk, en azından uykumuzu aldık. Yani böyle risk alıp da ya işte plana riayet edelim, plan yolunda gitsin deyip de uykumuzdan ödün vermedik. Çünkü 90-100 kilometre ortalamayla yaklaşık 300-350 kilometre yol yapacağız. O yüzden uykumuzu almış olmamız lazımdı.
Kanka bu da rahat. NC'den daha rahat bile diyebilirim. Oturuş pozisyonu itibariyle.
Vallahi sana şöyle söyleyeyim. Kesinlikle PCX, ya uzun yolda demiyorum. Sadece ergonomi oturuş pozisyonu olarak söylüyorum. Tabii ki de daha rahat çünkü bir scooter. Ama ben bu arkadaşın bir tık daha rahat olmasını bekliyordum açıkçası. Bana şey biraz garip geldi. Eğer şu an görüyorsan beni, kollarımı yani dik oturup rahat bir şekilde şuraya şöyle oturup da dizlerimle sıkıp kollarımı yani rahat bırakamıyorum.
Heh. Görüyorum bak, çekeyim şöyle.
Gergin kalıyor biraz.
Evet.
1.81 adamım ben de. Yani bir tane tabii ki de şimdi NC'ciler şey diyecek. <laughs> Ya koyuyorsun yükseltme gidon yükseltme olay bitiyor. Evet. Ama ben mesela Tracer'a bindiğim zaman çok daha natural bir pozisyon olduğunu düşünüyorum. Çok daha rahat.
O değil de mavi rengi çok güzel ya.
Efsane duruyor canım.
Çok yakışıyor.
Ya şeyin, Honda'nın metalik renklerine bayılıyorum. PCX'in kırmızısı da şahane yani. Gerçekten.
Bak şimdi yan tarafları senin mat gri gibi bir şey. Bu daha farklı bir grisi vardı, o daha güzel duruyordu bence bir önceki senede.
Bronz vardı PCX'ten bahsediyorsak eğer.
Yok yok, şeyden bahsediyorum.
Ha bundan mı? Ha evet evet.
NC'den bahsediyorum.
O da güzeldi ama bu da hoş ya. Bu da gayet şık. Daha sıfır bu motor 1500 kilometrede zaten.
Bu hafiften jandarma. Bu hafiften jandarma kanka.
Evet. Aa. <laughs> Çek sağa. <laughs> Tatlış ama şey isterdim mesela. Kesinlikle cam istiyor. Ya mutlaka bu tarz böyle bir tur mur yapacaksan kesinlikle bir tur camı %100 istiyor yani.
Ben ne isterdim biliyor musun? Cruise kontrol.
Ya sen onu hep istiyorsun da yapacak bir şey yok. Bak burada ne var? Tatlı çocuk. <laughs> Ha, bu da rahatlatıyor bayağı. Hatta bu sürüşün en büyük konforlarından biri diyebilirim şu anda.
Ya şu anda benim için vazgeçilmez şeyler, sen de söylediğin gibi bu elcikteki o cruise kontrol, şuradaki eklenti. Şu andaki bu sele eklentisi yine bu konfor işi. Hani bir de olsa olsa intercom. Şu an gerçekten intercom bizim bu yolu.
Intercom çekilir kılıyor çünkü iki kafadan sohbet ediyor, kafa rahat. Şıkır şıkır zaman geçiyor. Bir de Kayıtta değilken bahsetmiştik. Yine bahsedelim. Sen daha önce de söylemişsin zaten. Abi gerçekten eğer böyle hani 90, 100, 110 bu hızlarda böyle beraber böyle bir yolculuk yapacaksan mutlaka eski yoldan gitmelisin ya. Çok keyifli etraf çünkü. İzlemesi vesairesi.
Ya yeni yollarda otoban, özellikle o İzmir otobanı var ya abi, 200'de gidersin gene de duruyormuş gibi falan hissediyorsun. O hiç keyifli değil yani. Şu an bak sağda solda tarla. Bir şey değişiyor.
Belli başlı noktalarda şey de var. Radar da var orada. Hani yol güzel atıyorum hani oturalım bitsin şöyle hızlı hızlı gidelim dediğin zaman da olmuyor. Bu sefer ceza yiyorsun. Hani böyle işte 200 kilometre beton izle, 100'le git. Sana yol yaptık. Hadi bakalım.
Yok yok şey olmuyor. Ben İzmir otobanına girdim yine, bunun hani integrası var ya NC'nin.
<laughs> Ya biliyorum. Geçen sene miydi?
Abi geçen sene 170'e oturdum.
Geçen sene gitmiştin galiba.
170'e oturdum gidiyorum. Bir yerde artık öyle bir hissettim ki ayakları böyle yere bıraksam dururum yani falan gibi. Çünkü o kadar boş, o kadar geniş, kocaman. Git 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 Allah git. Sıkıldım artık, uykum geldi. 170-180 gidiyorum, uykum geldi yani böyle. Dönüşte eski yola girdim. 110'la gittim.
Ki bir de hani Integra gibi bir motorla gidiyorsun. Gayet keyifli bir, rahat, konforlu uzun yolu olan bir yolda yani motorla bile yoruyor seni o yol.
Çok rahattı. Çok rahattı Integra. Uzun yolda inanılmaz rahattı.
Geçen sene ben Bodrum'dan araçla döndüm. 130 sabit döndüm. Çok yoruldum o yolda mesela. Arabayla bile yoruldum yani.
Şey sıkıyor seni çünkü gitmiyormuş gibi hissediyorsun ya böyle, hiçbir yere gitmiyormuş gibi. Bir keyif yok yani o yolun. Bu güzel.
Böyle keyifli, etraf sürekli değişiyor. Tarlalar renkli renkli. İşte ileride solda deniz var. İki şeritli zaten. Araçlar da çok hızlı seyretmiyor. Böyle bir rush, bir acele yok kimsede. Herkes böyle keyifli keyifli gidiyor. Arada bir iki tane zımba çıkıyor öyle gidiyorlar.
180'de giderken evet.
Onun haricinde başka bir şey yok.
Ya şey değil. Şimdi ben mesela böyle sağdan gidiyorum 90-100. Arkayı böyle birisi bana selektör atacak mı? Arkadan sıkıştırılacak mıyım? Bilmem ne falan diye kontrol etmiyorum. Abi şu an çok konforluyum, çok rahatım.
Belin nasıl bu arada? Yani bel desteği falan hoş mu, rahat mı o Air Max Rider'la beraber?
Aa, yani şu an mutluyum. Bir sıkıntım yok.
Özellikle sana soruyorum. Neden? Çünkü bel fıtığı ameliyatı oldum. Belde böyle ufak tefek bir şeyin var ya. O yüzden mis.
Şu an çiçek çiçek gibiyim abi. Hiç ne ağrım var ne bir şeyim var.
Aa, muazzam abi.
Ama ilginçtir, NC'de mesela kuyruk sokumuna doğru birazcık daha hissediyorsun. Stok seleyle kullandığın zaman kuyruk sokumuna doğru bir tık daha hissediyorsun. Oturuş pozisyonu bak böyle. Görüyor musun bak sen de?
Ya ben şunu şu şekilde hani rahat rahat oturabilmek için ayaklarımın haline bak yani.
Böyle oturuyorsun. Evet.
Ayağıma bak. Kollarıma bak. Ya daha öne oturamam, anladın mı? Aslında daha da geri oturmam gerekiyor. Biraz daha şöyle bir şunu yapmam gerekiyor.
Bunu yaptığım zaman da karın kasların yoruluyor. Ya şu anda aslında tam bunun şeyi, şu oturuşum, bunun oturuş pozisyonu.
Oturuş pozisyonu, evet.
Bir tane de cam. Ama ben istiyorum ki biraz daha rahat olayım ya. <laughs>
Buna ne lazım biliyor musun? Tracer'ın koruma demirinden.
Şöyle koyacaksın ayakları değil mi?
Aynen aynen, o böyle yaslıyordum buraya böyle bu şekil.
Oh. Tabii. Püfür püfür paçalardan içeriye de geliyor böyle.
Bak senin PCX'de de yapabilirim. Boyana bak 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 boyana basıyorum.
<laughs> Tabii tabii bas, bas da bak ne yapıyorum.
Oh!
<laughs> Bas da ne yapıyorum sana.
Oh, bastım boyana. Oh!
Abi yapma ne olur ya.
Oğlum bu şu an çok konforlu yani. <laughs> Ben beklemiyordum bu kadar rahat olacağımı. <laughs>
Abi vallahi yani yerinde olsam bir tane daha PCX alırdım Honda'dan. En azından iki tane PCX giderdik.
PCX testi yoktu abi, o yüzden PCX de alamadım. Yamaha'ya dedim NMAX sorayım. NMAX'te yoktu. Hadi Forza alalım dedik. Forza'da da son dakika bir şey çıktı. NC geldi ama bir şey söyleyeyim mi? NC eşek gibi yükledik yani. Başka bir şey de bu kadar rahat böyle yükleyemezdik.
Tabii hani belki bir ihtimal Forza 250 bizi biraz daha böyle bu denli rahat ettirebilirdi. Onun haricinde belki bir Afrika.
Evet.
Afrika bile değil, buraya çanta koydum, burada çanta var ya.
<laughs> Aynen.
Abi de <laughs> yemin ediyorum şükür duasına çıktı, bir görmeniz lazım. <laughs> Oynuyor adam çantayı oraya koyduktan sonra. Çünkü sırtına hiçbir yük almak zorunda kalmadın. Bu da doğal olarak tabii seni ekstra bir şey taşımaktan ve yorulmaktan kurtardı.
Evet.
NC'nin güzelliği. Ama dua edelim de benzinimiz yetsin yani. Bu yetecek tabii de.
Evet. Kaç diş kaldı?
Şunları sökmek daha hala bir diş. Bak nereye geldik. Tekirdağ bitiriyoruz.
Evet.
Tekirdağ bitiyor. Bir diş eksilmiş. O kadar. O da sen dün aldın benzini. Yola çıkarken almadık ya.
Evet, dün akşam aldım. Fullledim, eve geçtim. Ya aslında çok da bir fark yok. Fullleyip eve geçtim sadece de.
Hı hı. Vallahi şu an ne güzel ya.
Ha? Aynen.
Tek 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 elini koymuş beline. Rahmetli huysuz Virgin gibi gidiyor yemin ediyorum adam. <laughs>
Eli belinde.
Eli belinde ya.
Evet abi, benzin almaya geldik. Buyurun efendim. Sökün hepsini. Tabii tabii, sök sök.
Bana kaldı değil mi?
Sana kaldı. Saat 3'teki olmasa da 7'deki feribotu yetiştik. Şimdi Gökçeada'ya geçiyoruz. Nasıl abi yolculuk?
Vallahi yolculuk gayet keyifli ve rahattı. Özellikle sohbet muhabbet çok kolay geçiyor. Öyle hani 90-100 kilometre gözümüzde büyümedi. Konforluyduk, mutluyduk, dehidre olmadık.
Soda.
Sodamızı içtik, suyumuzu içtik, gerektiğinde mola verdik, hiç kendimizi zorlamadık. Bir umut <laughs> 5'e yetişiriz dedik ama yemedi. Bir iki diş fazla yakmış olabiliriz. Ama sorun değil, gayet keyifli. 7'ye yetiştik.
7'ye hatta zor yetiştik gibi bir şey oldu. 6.30'da falan geldik. Biraz daha oyalansak belki bunu da kaçırabilirdik.
Neredeyse, neredeyse.
Evet.
Tekrar arada bir işte benzin alma durumumuz oldu. İndir, kaldır, hepsini bağla. NC'nin bize hediyesini kabul ettik sağ olsun.
Ama sonuca gelirsek, yani bak 300 kilometre yol geldik. 350 hatta İstanbul içindeki sağa sola gidişlerimizi sayarsak 350 kilometre yol geldik. Sıfır sıkıntıydı.
Rahat, çok rahat.
Evet.
Gayet keyifli.
Ama ben sana söyleyeyim. Videoda daha önce söylediğimiz gibi o konfor sele, işte el korum, elcik gazı, sabitleyici falan gibi şeyler olmasaydı bu yolculuk daha sıkıntılı geçer.
Evet.
Bir de tabii sohbet muhabbet de önemli.
Sohbet muhabbet önemli. Aynı zamanda hani işte abicim o adrese gideceğim, tam orada olmam lazım. Böyle kendini zorlamaman, psikolojik olarak yormaman önemli. Çok rahattık, çok keyifli oldu yani. Ben dediğim gibi hiç beklemiyordum böyle bu kadar rahat yolculuk yapacağımı. Süper, gayet iyi hissediyorum.
Şimdi Gökçeada'ya geçelim. Gün batmadan size o göstermek istediğim yerleri gösterirsem bugün göstereceğim. Gösteremezsem yarın yapacağız ama video oradan devam edecek.
Olmadı zaten yarın yapacağız o işi.
Abi olayı biraz anlatalım. Sen de kendi görüşünden söyle bugün. Bugün 7 tane şey yaşadık bak.
Çıldırdık bugün.
5'teki şeye yetişemedik. Bak önce normalde 3'te 3'e de yetişemedik, tamam mı? Hadi 5'tekine yetişemiyoruz. 7'de gelelim. 7'dekine bindik. 1,5 saat feribotu çektik.
8.40'da indik.
8.40 dedik.
Dedik ki bu saatten sonra bu yorgunlukla biz kampta çadırı kurduktan sonra yemek mi yiyeceğiz? Gidip karnımızı doyuralım dedik.
Merkezde yemeğimizi yedik. Saat oldu tabii 10. Hadi çıkıyoruz falan filan, bir iki eksiğimizi alalım, 10.30.
Neredeyse evet.
10.30'da çıktık. Gidiyoruz. Ana yolu meğer kazımışlar. Ana yol olmuş.
Hem de nasıl kazımışlar ya.
Ana yol olmuş köstebek çukuru.
Ananın avradı yol olmuş yani. Çok kötü olmuş ya. <laughs> Berbat olmuş.
Yol diye bir şey yok. Tamamen mıcır, çukur. Yolda köstebekler, şeyler, kirpiler.
Kirpiler, yolun ortasında baykuş vardı ya, gözleri parlıyordu, ona baktım.
Abi keçiler mesela her şey var.
Keçiler böyle sakallı keçiler falan.
Çok kötü. Bizim sürekli yarım saat daha gittik.
Korku filmi gibi.
Geri döndük. Öğrendik ki çünkü arkada bir yol daha var. O yoldan da ben geçen sene geçmiştim. Biraz böyle bayağı virajlı. Ama fena değildi.
O gittiğimiz yol bozuk olan yol kestirme diye.
Kestirme değil, ana yol. Geçen sene çok güzeldi bu yol.
Ana yol bir de kestirme, yani bizim gitmek istediğimiz yere daha kısa yol.
Tabii en kısa, en kısa. Tabii.
Biz dedik ki tabii ki de buradan gidelim ama hiçbir fikrimiz, hiçbir zikrimiz yok buranın böyle bu kadar kötü olacağına dair.
Yeni yol yapıyorlarmış, kalmışlar.
Öyle olunca
Neyse abi biz arka yola döndük. Arka yolu bu arada inanılmaz virajlar var. İzleteceğiz. İnanılmaz virajlar var.
yarın sizi çok güzel şeyler bekliyor.
Neyse abi gittik. Bayağı gidiyoruz ama. Neyse o yollar da bitti. Gene tabii dar yollar, sıkıntılı yollar başladı. Gidiyoruz. Hiçbir şey yok tabii şeyde. Nail ama sövüyor. Ama nasıl sövüyor? Ama nasıl sövüyor?
Yani çok
Ben dedim ki yani biz Nail dedim gideceğimiz yeri görünce büyük ihtimalle dedim yumruk yumruğa kavga çıkacak.
yumruk yumruğa yani.
Çünkü ben diyor ki kanka duş almak istiyorum. Telefonları nasıl şarj edeceğiz? Bilmem ne falan filan.
Işık yok, nasıl kuracağız?
Gideceğimiz yer ışık bile yok. Hiçbir şey yoktu.
Çadırı falan filan.
Evet. Geçen sene gittiğimiz yer. Evet güzel.
Sessiz yaklaşık böyle hani ben bir kelime söylüyorum. Alişan bir 30 saniye susuyor. Ben anladım, dedim tamam bu çadırın çubuklarıyla benim bir şeyler olacak. <laughs> Anladın mı?
En son tam böyle hani bunun bahsettiği yere gelmeye yakın işte şu an bulunduğumuz şöyle bir etrafı şöyle bir çevir görsün insanlar.
Şu an cennetteyiz.
Şöyle elinde dön dön şöyle döndür bir. Ha. Gerçekten cennetteyiz yani şu an. Bu oteli bulduk. Alişan dedi ki
Daha doğrusu otele bulmadık abi. Bir tane tabela vardı.
tabelayı bulduk. <laughs>
Mavi Su Resort diyordu. Tam böyle bir şey gördüm. Tam, dedim kanka otele girer misin? Daha dedi ki girerim, kaç paraysa da veririz diye.
Kaç para dedim benim 1000 mi? 1000 lira vereceğim dedim ya.
Hiç önemli değil.
Vereceğim abi yani.
Abi neyse girdik. Dur şöyle ışığa doğru dönmeyelim. Şöyle yapalım.
Hı.
Girdik otele. Dedim abi ne kadar? Bir rakam söyledi. Ben de algı o kadar kapanmış ki. Hepsi, yani kaç para söyledi bilmiyorum. Dedim tamam. Ondan sonra dedim ki abi ne kadar söylemiştin? Abi diyor size şu rakam yaparım. Ama ben pazarlık etmedim ama herif eyvallah indirdi yani fiyatı.
<laughs> Geldik abi şu an duşumuzu aldık.
Bak adam bana deseydi ki abi personel odası var. Odamız yok. Personel odamız var. Ona bile para isterim. Ona da okey.
Kanepede yatacaksın falan filan diyor.
Kanepede yatacaksın.
Ha.
Ona da okey. Bitik yani. Bitik vaziyette geldik. Şimdi abi duş var, yatak var.
Geldik duşumuzu aldık. Keyfimizi yapıyoruz.
Lüks değil.
Aynen.
Lüks yok ama büyük lüks yani.
Lüks ya.
Evet.
Senin bana sunduğuna göre lüks kardeşim. Kusura bakma yani. Gayet lüks. Ben çok mutluyum.
Abi
Çok memnunum şu anda. Tüm riskleri ve sıkıntıları aşmış bulunduk. <laughs> Herhangi bir problemimiz yok.
yarın size o virajları göstereceğiz.
Keyfimiz yerinde. Aynen.
Şimdi
Virajlar ve birkaç güzel nokta daha var. Umarız onları göstermeye çalışacağız size.
kamp yapacağız diye geldik. Kamp yapacağız diye geldik. Bakın. Bu kadar şeyi boşuna bağlamışız. Şu anda kamp yapmayacağız. Burada güzel sabahtan kahvaltımızı yapıp denizimize girip yolumuzu çekeceğiz.
Denizimize girip.
Size de güzel burayı böyle göstermek istiyoruz. Çünkü o geldiğimiz yolu yeni yapıyorlar ve virajlardan Tenerife'de aldığım tadı aldım ve gece önümü göremeden.
Küçük Tenerife ya. Küçük Tenerife.
Şimdi gündüz bakalım nasıl olacak. Biz uyumaya doğru ufaktan kaçacağız.
İyi geceler.
Hepinize iyi geceler.
Görüşürüz.
Yarın görüşürüz.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.